Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu defa nurların galebesiyle ve manevi fütuhatıyla müsadere edilen kitaplarınızı Ankara'nın emriyle size iade etmeleri büyük bir faali hayırdır. Ve Risale-i Nur'un tam serbestiyetine bir vesile olduğu cihetle büyük bir fütuhat ve maslahat-ı nuriye oldu. Elhamdülillahi hazan min fedli Rabbi. Ali Osman ve Çilingir Ali Nur'un pek çalışkan kardeşlerimizin tebriklerini ruhu canımızla hem bayramlarını hem leyle-i kadirlerini hem harika ve kıymetli ve çok sevaplı hizmet-i nuriyelerini tebrik ediyoruz ve muvaffakiyetlerine ve mahfuziyetlerine dua ediyoruz. Onlar Nur dairesini ebede kadar bir cihette minnettar ettiler. Allah razı olsun. Amin. Ali Osman'ın mektubunda isimleri bulunan kardeş ve hemşirelerimize birer birer selam ve dua ediyoruz ve dualarını istiyoruz. Ve mübarek bir kardeşimiz olan Kazım'ın ruhuna Cenab-ı Hak binler rahmet eylesin ve kabrini pürnur etsin. Amin. Ali Osman'ın mübarek kaleminin bir kerametidir ki gönderdiği 15 parça risalecikler aynı vakitte Konya Medrese-i Nuriyesi'nin iki mühim şakirdi geldiler. Aynı o risaleler bize lazımdır dediler. Onlara verildi. Ali Osman'a daha geniş bir sahada sevap kazandıracaklar. Umuma birer birer selam ve dua ediyoruz. Aziz Sıddık kardeşlerim, Nur'un küçük kahramanlarından Muallim Mustafa Sungur hem Eflani hem Safranbolu hem Kastamonu hem İnebolu hem Daday hem Araç kardeşlerimizin namına bayram tebriği için yanımıza geldi. Biz de onu bir küçük Said olarak hem size hem o kardeşlerimize maddi ve manevi bayramlarını tebrik için gönderdik. Ve Emirdağ'ın Süleyman Rüştüsü olan çalışkan Mehmet'i Siraj-ı Nur'u almak ve harice giden kitapları anlamak niyetiyle İstanbul'a gönderdik. Nurların muarızları her cihetle mağlup olduktan sonra zahiren bize hoş görünmeyen ve hakikaten nurlara daha menfaatli bir plan takip ediyorlar. Güya nurcuların tesanüdünü kırıp bilinmeyecek bir tarzda bazı mühim erkanlarını başka yerlere gitmelerine sebebiyet veriyorlar. Halbuki onların gitmesiyle tesanüt kırılmadığı gibi gideceği yerlerde lüzumları var. Ez cümle Muharrem'i Tavas'a, Mustafa Osman'ı Karabük'e, Re'fet'i İstanbul'a gibi bazı kardeşlerimizi dağıtmaya sebebiyet veriyorlar. Bu kardeşlerimiz de onlara hissettirmeyerek güya kendi ihtiyarlarıyla gidiyorlar. Hakikat ise hiç ihsas edilmeyecek bir tarzda tesanüde zarar niyetiyle öyle zemin ihzar ediliyor. Hem bir planları da onların usulünce hapse müstahak olduğumuz halde hapsimize taraftar çıkmıyorlar. Aman hapse girmesinler diyorlar.
Sebebi birden Denizli hapsi bir nur medresesi olmasıyla hem oradan başka hapishanelere gidenler oraları tenvire çalışmaları gizli düşmanlarımızı bütün bütün şaşırttı. Onun için hapisten çıkmamıza onlar da taraftar oldular. Hem adliyeler Risale-i Nur'un hakkaniyetine karşı bir nevi teslimiyetle istikbalde gelecek olan şiddetli itirazdan çekinmek için çekindiler. Keyfi kanunların aleyhimizdeki hükümlerini nazara almadılar. Ve muanid bazı dinsizler Nur'un hakikatine karşı mağlup olup inadı terk ettiler. Gizli düşmanlar da aman hapisten çıksınlar yoksa hapishaneler nur medreseleri hükmüne geçecek diye üç kısım da müttefikan beraatimize taraftar çıktılar. Bu da inayet-i ilahiyenin Risale-i Nur'a verdiği bir keramettir ki, nasıl ki bu asrın en dehşetli üç büyük kumandanlarını korkutup, harika bir tarzda hem Mart hadisesinde harekat ordusunun başkumandanı hem İstanbul'un eski Harb-i Umumi'deki istilasındaki hareket-i milliye sırasında İstanbul'u istila eden dehşetli ecnebi <clears throat> kumandanı korkutup bize taarruz edememesi ve hem Ankara'da Divan Riyasetinde en dehşetli reisin hiddetini tarziyeye çevirmesi gibi üç adliyenin de dokunaklı şiddetli müdafaa karşı binler bahane tutabildikleri halde hakperestane ve musalahakârane ittifakla beraat kararını vermeleri elbette Kur'an'ın bir mucize-i manevisi olan Risale-i Nur'un bir kerametidir diye kat'i bu gece bir ihtar hissettim ve kaleme aldım. Fakat gayet müşevveş ve tasih ve ıslah edilmeden size gönderildi. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela Sirac-ı Nur'un biri tamam biri de bakiyesini iki parça aldık. Yanlışları pek az, hata sevabın küçük cetvelini lefen gönderiyoruz. Saniyen madem Isparta manevi bir medresetü Zehra'dır ve madem o mübarek dershanedeki hükümeti şimdiye kadar mümkün olduğu kadar müsaadekârane davranıyor ve başta emniyet müdürü olarak takdirkârane Risale-i Nur'a bakıyorlar, biz oradaki hükümete karşı dost nazarıyla bakıyoruz. Ne yaparlarsa gücenmeyiniz hem ve gücenmeyeceğiz. Hem şimdiye kadar onların bize karşı az tazikleri neticesinde ehemmiyetli hayırlar olmuş. Şimdi bir maslahat için bütün bütün serbest olarak her tarafa neşretmek belki sırran tenavveret sırrına münafi olduğundan bir derece ihtiyat tavsiyelerinde bir hayır var. Salisen Dadaylı ehemmiyetli muallimlerden ve kıymetli nur naşirlerinden Hafız Hasan'ın ve Nurcu iki mübarek mahdumlarından Doktor Hakkı ve Hüsnü ve Araşlı Tahir'in ve Daday'daki Fuat gibi kıymetli kardeşlerimizin bayram tebriklerine mukabil ruhu canımızla hem geçmiş bayramlarını hem nur hizmetinde sebatkârane muvaffakiyetlerini tebrik ediyoruz ve mektubunu lahikaya geçmek için leffen gönderiyoruz. Rabia Nur kahramanlarından Refet kardeşimiz kendi sisteminde gayet ehemmiyetli Abdülahad namında bir büyük hocayı Risale-i Nur'a tam bağlı bir kardeşi İstanbul'da bulmuş.
Cenab-ı Hak ikisini de daima muvaffak eylesin. Amin. Hamisen bir miktardır hiç görmediğim bir tarzda pek şiddetli bir alakayla çoktan görmediklerim peder validelerine hararetli bir iştiyak ile ellerine sarılmaları gibi 2 yaşından 10 yaşına kadar masum çocuklar faytonla gezdiğim vakit beni görünce aynen öyle uzaktan koşup benim ellerime sarıldıklarının ne hikmeti var diye hayret ediyordum. Birden ihtar edildi ki bu küçücük masumlar taifesi bir hissi kablel vuku ile ileride Risale-i Nur ile saadeti bulacaklarını ve tehlike-i maneviden kurtulacaklarını, belki de içinde çokları şakirt olacaklarını ve buranın maddi manevi havasına imtizaç edemediğim için menfilere verilen serbestiyet münasebetiyle buradan gitmemekliğim için lakayt olan büyüklerin bedeline bizler nur dairesindeyiz, bizi bırakma gitme gibi bir mana var hissettim. Kardeşlerim, merak etmeyiniz ve nurun fevkalade perde altındaki fütuhatına kanaat ediniz. Şimdiye kadar hiçbir eserin böyle ağır şerait altında bu derece tesirli intişarını tarih göstermiyor. Hem tam serbestiyet verilmemesinin sebebi ve hikmeti nurların fevkalade kuvvetinden korkuyorlar. Belki sarsıntı verecek diye tam takdir ve kabul etmek ile beraber şimdilik resmen intişarından telaş ettiklerini Diyanet Reisi Büyük Reis'le görüşmesinden haber alınmış. Eski gibi hücum yok, belki musalaha istiyorlar fakat nurlar lehinde kuvvetli cereyanlar inşallah o telaşı iştiyakla resmen neşrine çevirecek. Hem çok enaniyetliler eserlerini tercih etmek için nurların meydana çıkmalarına kıskanmak damarıyla taraftar olmuyorlar. Merak etmeyiniz, nur galebe edecek. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela Medresetü Zehra'nın 20 derslerini ve hediyesini aldım. Ona mukabil Darül Hikmet'te vazife-i ilmiyedeyken tayinatım olan elime verilen ve o zaman tab ettiğim risalelerin masrafından fazla kalan ve onunla hacca gitmek niyet ettiğim ve 20-30 seneye yakın bir zamanda benim ihtiyat erzakım bulunan 90 banknot ki nazarımda 1000 banknot kadar kıymeti vardı. Medresetü Zehra'nın kutsi derslerine medar olmak için Nur'un ehemmiyetli bir naşiri ve Hafız Ali'nin rahmetullahi aleyh çalışkan bir varisi Hafız Mustafa rahmetullahi aleyh ile size gönderdim. Bu yeni derslerin fiyatı aynı Siracı Nur ve Sikke-i Gaybiye gibi benim hakkımda 7,5 lira olsun. Çünkü ben çoklara hediye vermeye mecbur oluyorum. Bununla beraber her bir ders ve nüshayı Medresetü Zehra'nın erkanlarından 1000 hediye hükmünde kabul ediyorum. Saniyen Risale-i Nur hacılarıyla hariç alem-i İslam'a yayılıyor. Kendi kendini layık ellere yetiştiriyor ve Şam'a el yazısıyla gönderdiğimiz Asa-yı Musa ve Zülfikar'ı Heyet-i İlmiye 15 gün tetkik etmiş, tam takdir etmelerine alamet olarak demişler: Biz bunu mecmualar halinde kısım kısım tab edelim. Hem bunu birden tab etmeye çok para lazım. Hem bunu şimdi birden Arabiye tercüme etmek uzun zaman lazım, imkan olmuyor. Onun için oradaki eski talebem ve yeni gönderdiğim şakirt kitabı onların elinden kurtarmaya çalışmışlar ki Para kazanmak için tab etmesinler. O kardeşlerim kendi ellerinde müştaklara okutturuyorlar. Halbuki ben tab etmek için iznim yoktu. Şimdi zamanı değil. Hem Arabiye çevirmek Mısır ulemasının iştirakiyle ehemmiyetli ve yüksek bir heyet-i ilmiye lazım. Her neyse acele edilmiş. Salisen harice göndermek için İstanbul'a gönderdiğimiz bir kısım nüshalar daha gönderilmemesinin sebebi, haca gitmek için pek çoklar rağbet göstermediklerinden ve hududa fazla dikkat ediliyor ve bir bahaneyle çevriliyor diye elinde olan emanet bulunan hacca gidecek olan zat bize yazmış ki, bunu posta ile doğrudan doğruya Mekke-i Mükerreme'de Mehmet Ali Maliki Vaziye Mahalle-i Şamiye adresiyle gönderilsin diye münasip görmüş. Onu bahaneyle huduttan çevrilmemek için beraber götürmemiş. Çok da isabet olmuş. Çünkü benim ve Nur şakirtlerinin namına şimdi bu mecmuaları göndermek herhalde inkişafa başlayan İslam birlik fikri ve İttihad-ı İslam siyaseti Risale-i Nur'u kendine bir kuvvet, bir alet yapmaya çalışacaktı ve bizleri siyaset-i İslamiye'ye bakmaya mecbur edecekti. Halbuki Risale-i Nur'un mesleğindeki sırrı ihlas, iman, Kur'an hakikatlerinden başka hiçbir şeye alet tabi olmadığı, hem müşterileri aramak değil, belki müşteriler hakiki ihtiyacını hissedip ve yarasının tedavisi için Risale-i Nur'u aramasının lüzumu, halbuki gönderilecek o mübarek merkezler şimdilik nurlara hakiki ihtiyacını değil, belki alem İslam'ın hayatı dünyasına ait cihetleri düşünmeye mecbur olması, hem nur mesleğinde benlik ve gösteriş bir nevi şöhretperestlik merdut olduğundan, bu enaniyet zamanında insanlara kendini satmaya çalışmak ve beğendirmek, bir anda nur şakirtleri böyle büyük bir imtiyaz gibi bu eserlerle meşhur mevkilere kendilerini göstermek bir nevi gösteriş olması cihetiyle kader-i ilahi nur şakirtlerini tam ihlasın muhafazası için şimdilik müsaade etmiyor. Hamisen kahraman ve sadakatte hiç sarsılmadan ve kardeşiyle masum evlatlarıyla az zamanda pek çok kıymettar hizmet eden Süleyman Rüştü'nün dünyada ahirette Cenab-ı Hak onun manevi ve maddi ticaretinde daima onu ihsanına mazhar eylesin. Amin. Sadisen hüve nüktesi pek ince, gerçi çok mücmel ve muhtasar olmuş fakat herkes ondan pek kuvvetli bir nur imani hissedebilir diye size gönderildi. Fakat o nüktenin ahirlerinde her zerre cezbedarane hal diliyle La ilahe illallahu kul huvallahu ahad deyip gezer cümlesine hal diliyle ve mezkur hakikatin şehadeti ve lisanıyla kelimeleri ilave edilecek. Bu hüve nüktesiyle 29. mektubun 5. kısmı olan Allahu nuru semavati ayeti münasebetiyle bir seyahat-i hayaliye ve yine 29. mektubun 1. kısmında yalnız nunu na'budu kapısıyla cemaat sırrını gösteren seyahat-i hayaliye dahi beraber sike-i gaybiyenin ahirine veyahut münasip gördüğünüz yere konulsun. Eğer inayat-ı sike-i gaybiyeye konulmamış ise onun da bir hülasasını derc edilmesini size havale ediyorum.
Aziz Sıddık kardeşlerim, mesmuatıma nazaran şemsi ve isimlerini söylemeyi münasip bulmadığımız müellifler Zülfikar'dan vesaire Risale-i Nur'dan bazı kısımları kendi namlarına neşretmelerine razıyım ve helal ediyorum ve memnun olurum. Onlar da Nur'un şakirtleridirler. Bu surette nurları neşrederler. 20 seneden beri çoklar, hatta büyük hocalar eserlerinde ve müelliflerde Nur'un meselelerinden çoklarını almışlar ve alıyorlar. Hatta değil böyle dost zatları, belki resmi makamları bulunan ve eserler yazan ve nurların intişarlarına taraftar olmayan ve eserleri revaç bulmak niyetiyle nurun neşrine mani olanları dahi helal ediyoruz. Çünkü onların menleri başka bir tarzda ve daha faydalı intişarına ve fütuhatına vesile oluyor. Ben hali hazıra bakmadığım için bilemiyorum. İstemeyerek işittim ki eğer eser yazan ve nurdan çalan resmi büyük zatlar diyorlar, Risale-i Nur'u okuyabilirsiniz, başkasına vermeyiniz. Güya nurlar onların eserlerini setrettirecek. Halbuki nurlar o eserlerdeki hakikatleri tasdik eder, onlara kuvvet ve revaç verir. İnşallah bir zaman onlar resmen neşrine mecbur olacaklar. Fakat İzmirli hakimin dediği gibi Risale-i Nur gizlenmiyor ve başka kitaplara benzemiyor ve temellük edilmiyor. Nerede bulunursa bulunsun ben nurdan gelmişim der. Hem Risale-i Nur'un 8 senedir en mühim parçaları İstanbul'a gidiyordu ve kemal-i şevkle müellifler okuyorlardı. Esasen Risale-i Nur ise ona şakirt olmak şartıyla herkesin kendi malı gibidir. Isparta'dan hacca giden ve benim bedelime dahi manen hac etmeyi vaat eden o mübarek kardeşlerimizi has şakirtler dairesinde bütün manevi kazançlarımıza hissedar etmeye karar verdik. Cenab-ı Hak onları iki cihanda mesut eylesin. Amin. Medresetü Zehra'nın bana gönderdiği bu defaki Asay Musa fiyatından kalan 60 banknotu yakında göndereceğim. Hem Nur Ticarethanesi'ni tebrik ediyorum. İnşallah yakın zamanda muhaberemiz Nur Ticarethanesi sahibi vasıtasıyla olacak. Umuma birer birer selam. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.